Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizler için N20 listesi hazırladım. Nedir bu N20 listesi? Günlük hayatta yanlış kullandığımız ya da yanlış telaffuz ettiğimiz 20 kelimeyi hazırladım. Bakalım sizin de arasında duyduklarınız var mı? 20 numarayla başlayalım. Yer kabuğunun üzerindeki toprağın dış etkenlerle aşındırılıp başka bir yere taşınması, başka bir yerde biriktirilmesi olayına ne denir diye sorsam ne cevap verirsiniz? Erozyon diyorsanız yanılıyorsunuz çünkü doğrusu erozyon olacak. 19. sırada ise dinozor var. Dinozor diyoruz. Genellikle dinozor şeklinde duyuyoruz. Lütfen birbirine karıştırmayalım. Nasıl aklımızda kalacak diye soruyorsanız Taş Devri çizgi filmindeki Dino'dan aklınızda kalabilir dinozor. 18. sırada aslında doğrusunu bildiğimiz ama çok fazla önemsemeden söylediğimiz bir kelime yer alıyor. Üniversite. Üniversite kelimesinin aslında doğru okunuşunu biliyoruz. Ama günlük hayatta yutarak konuşuyoruz ve üniversite diyoruz. Lütfen dikkat edelim ve hecelerin hepsini, seslerin hepsini telaffuz edelim. Üniversite şeklinde söyleyelim. 17. sırada genellikle eski toprakların kullandığı bir kelime yer alıyor. Eski toprakların yanlış kullandığı bir kelime. Rakam şeklinde telaffuz ederler ama doğrusu rakam olacak. 16. sırada benim de meslek hayatına başlamadan önce yanlış telaffuz ettiğim bir kelime yer alıyor. İçerisinde olduğum, mezun olduğum okulumun ismi Hacettepe Üniversitesi. 5 yıl boyunca Hacettepe şeklinde kısa okumuştum, kısa kullanmıştım ben de ama doğrusu Hacettepe olacak. Hacettepe Üniversitesi. Türkçe testlerinde, yazım noktalama sınavlarında sıklıkla çıkan bir kelimeye yer verelim şimdi de. Entelektüel. Genellikle günlük hayatta entelektüel şeklinde özellikle iki L'ye de vurgu yaparak okunduğunu, söylendiğini duyuyoruz. Ama bu kesinlikle yanlış, doğrusu entelektüel olacak. 14. sırada yazımına pek azımızın baktığı, genellikle duyduğumuz şekliyle telaffuz etmeye çalıştığımız bir kelime yer alıyor. Hoparlör. Genellikle hoparlör diyoruz ama doğrusu hoparlör olacak. Dilimize yanlış yerleşmiş kelimelerden bir tanesi de doküman. Döküman şeklinde duyuyoruz ama doküman olarak düzeltmeliyiz. Şoför bey inecek var cümlesini günlük hayatta sıklıkla duyuyoruz ama yanlış duyuyoruz. Çünkü şoför yerine şoför olacak. İddiaya varım 3 hamburgeri üst üste yiyemezsin dediğimiz zaman baştan kaybediyoruz. Çünkü iddia demiyoruz, iddia diyoruz, İ sesini unutmuyoruz. Böyle sürprizlere bayılırım derken lütfen biz de bayılmayalım, sürpriz diyelim. R harfini unutmayalım.
Yavaş yavaş zirveye yaklaşıyoruz. Bakalım zirvede sizi hangi kelime bekliyor? Ama öncesinde 9. sıradayız. 9. sırada iki kelime var. Genellikle ikisini birlikte kullanıyoruz, ikisini birlikte yanlış kullanıyoruz. Yararı zararı kısa olarak kullanacağız. Yararı zararı demiyoruz, yararı zararı diyoruz. Kısa kullanıyoruz, unutmuyoruz, duyduğumuzda düzeltiyoruz. 8. madde önemli. 8. maddenin üzerinde biraz durmak istiyorum. Bu videoyu sizlere uzun uzun kurallar olarak anlatmadım. Kulağımızda doğru kelimelerin kalması için anlattım. Kuralları da anlatacağım. Kısa kurallardan bahsedeceğim ama 8. maddede kapalı e'lerden bahsedeceğim. Nedir kapalı e'ler? Kendi kendine, genç, 50, tencere, pencere, kedi kapalı e'lerle telaffuz ettiğimiz kelimeler. Bir arkadaşım vardı. Genç şeklinde telaffuz ediyordu. Genç dememize rağmen gençle genç arasındaki farkı duyamıyordu. Siz bu farkı duyabiliyorsanız, kendinizi düzeltebiliyorsanız problemi de ortadan kaldırabilirsiniz. Ama aradaki farkı duyamıyorsanız üzerine daha fazla çalışmanız gerekir. Yine aynı şekilde açık e'yi kapalı olarak kullanmak da yanlış telaffuzlardan bir tanesidir. Bunun örneğini de pembe şeklinde verebiliriz. Pembe de yine açık e ile kullandığımız bir kelime. 7. sırada bir ilimiz yer alıyor. Çok sık yanlış duyduğumuz bir il, 81 ilimiz var ve bu illerimizi doğru telaffuz etmeliyiz. Bu illerimizden bir tanesi de Hakkari. Hakkari şeklinde sıklıkla yanlış duyuyoruz ama lütfen düzeltelim ve Hakkari şeklinde kullanalım. 6. sırada yanlış haliyle çok sık vurgulanan bir kelime var. Değil. Ama değil değil, doğrusu değil olacak. Yani değil demeyeceğiz, değil diyeceğiz. Önemli değil. 5. sıradaki kelimemize gelecek olursak, başka bir videoda yumuşak G ve Y kurallarından yapılan daralmalardan bahsedeceğim. Ama bu haliyle kağıt karşımıza çıkıyor ve biz kağıt demiyoruz kesinlikle. Kağıt diyoruz. Buna dikkat edelim. Bugünlerde biraz daha doğru şekliyle duyduğumuz bir kelime yer alıyor ama yine de zirveye yaklaşırken en sık kullanılan yanlış kelimelerden bir tanesi. Zerafet şeklinde duyuyoruz ama doğrusu zarafet olacak. Siz de duyarsanız lütfen zarafet olarak değiştirin. Listemizin ilk üçüne yaklaşmaktayız. Üçüncü sırada mütevazı yer alıyor. Mütevazi kelimesini o kadar sık duyuyoruz ki artık bence değiştirmenin ve düzeltmenin tam zamanı. Mütevazı doğrusu. Tevazu sahibi demek.
N20 listemizin ikinci sırasında iki kelime yer alıyor. Aynı hatayı yaptığımız bu iki kelime A'lar kısa olarak telaffuz edilecek. Yarın ve hayır demeyeceğiz, yarın ve hayır şeklinde kısa kullanacağız. Zirvemizde dahi kelimesi yer alıyor. Hala günlük hayatta en sık rastladığım, yanlış telaffuz edilen, yanlış kullanılan kelimelerin başında yer alıyor dahi kelimesi. Dahi, deha sahibi kişiye verilen isimdir. Dahi, deda anlamında kullandığımız kelimedir. Ben dahi bunu yapmıyorum deriz. Lütfen bu kelimeyi doğru kullanalım, yanlış duyduğumuzda düzeltelim. Günlük hayatta yanlış kullandığımız, yanlış telaffuz ettiğimiz en yaygın 20 kelimeyi sizlerle paylaştım. Sizin de eklemek istediğiniz kelimeler varsa lütfen benimle paylaşın, bir başka videoda üzerine konuşalım. Bu kelimelerin doğru kullanılışını ve doğru telaffuz edilişini biliyorsunuz. Bugünden itibaren fark yaratmak sizin elinizde. Görüşmek üzere.